Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Ben çıkıyorum.
Kahvaltı etmeden mi?
Yoldan bir şeyler alırım.
Güle güle. Asiye çayımı getirir misin?
Hemen getiriyorum.
Zeynepler kalktı mı?
Aç çıktılar efendim.
Günaydın. Bir sabah kahvenizi içmeye geldim kayınvalideciğim.
Günaydın.
Aşkım. Sen nasıl girdin içeri?
Duru açtı kapıyı.
Ha iyi. Sürpriz oldu gelişin.
Dün doktor kontrolünüz vardı. Seni ve bebeği merak ettim.
İyiyim. İyiyim ben. Ben sana kahveni yapayım.
Nesi var Gamze'nin? Bir sorun mu var Cahide Hanım?
Mert, gel biz şöyle konuşalım biraz seninle. Gel.
Aşkım kahveyi tam istediğin gibi yaptım. Az şekerli.
Sevgilim, bebekle ilgili bir sorun varmış. Annen söyledi.
Ben de dün öğrendim. Ama sana söyleyecektim.
Canım bu ikimizin sorunu, ikimizin bebeği. Bunu birlikte çözebiliriz. Ben babasıyım, sen tek başına değilsin ki.
Mert çok haklı. Bak, yalnız değilsin.
Ama haklısın. Doğru karar vermişsin. Sonuçta hastalığı bize yük olacak. Bunu bile bile doğurmak olmaz. En iyisi bebeği aldırman.
Gamzeciğim, bunu yapmak istediğinden emin misin? Bak, bu dönüşü olmayan bir karar.
Anne Mert'i duymadın mı? Bebeği istemiyor. Bir an önce olsun bitsin ben de kurtulayım.
O nasıl laf kızım? Biz senin bebeğinden söz ediyoruz.
Ay şu koltuğun rengine bakar mısın ya? İnsan evine alıp koyar mı bunu? Bak şuna.
Bak, karnındaki bebeği azıcık da olsa bir şey hissediyorsan...
Anne. Yaşayıp yaşamayacağını bilmediğim bir bebek hakkında ne hissetmem gerekiyor?
Hiç mi canın yanmıyor? Hiç acı çekmiyor musun? Hı?
Birazcık.
Birazcık mı?
Kuaförde saçımı yaptırdıktan sonra yağmura yakalanmak kadar.
Gamze Hanım, buyurun şöyle sizi içeri alalım. Anestezi için test yapmamız gerekiyor.
Gamze.
Buyurun.
Acaba nasıl biri?
Kim?
Şule. Turna'nın annesi.
Neden soruyorsun?
Belki de bana benziyordur. Benim gibi bencilin tekidir. Çocuğunu sevmeyen, istemeyen biri.
Sen öyle biri değilsin.
O zaman neden bu kadar korkuyorum anne? Neden aklım hala bu kadar karışık?
Sen bebeğin için endişeleniyorsun. Çünkü sen çoktan onun annesi oldun. Gamze? Gamze! Gamze! Yavrum!
Anne! Anne ben çok kötü biriyim. Çok bencil biriyim. Ben iyi biri değilim anne. Bebeğim onu istemeyen birini sever mi anne? Söyle anne, ister mi beni?
Canım benim. Canım kızım.